Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Epey zamandır e, video çekemiyorum, kusuruma bakmayın. Ama artık YouTube'da daha ısrarlı olarak video çekeceğim. Bu hafta Yeni Yaşam gazetesinde yayınlanan yazımı size yorumlamak istiyorum. E, yazı neden e, önemli? Şundan dolayı seçim süreci geldi ve seçim sürecinde A K P ya da saray rejimi yeni bir oyun peşinde ve bu oyunun adı da aslında seçim kazanmaktan ziyade ya da şöyle söyleyeyim, oy almaktan ziyade bizlerin, yani genel anlamda muhalefet cephesinin oyunu ve mahallesini bozmaya yönelik bir taktik e, güdüyor. Bu yüzden yazının başlığını Ha Saray Ha Altılı Masa e, olarak koydum. E, şimdi genel anlamda herkesin bir söylemi var. Özellikle Altılı Masa'yı kimse beğenmiyor aklı başında muhalifler arasında ve onların özellikle Kürt sorunu, demokrasi, özgürlükler ya da ekonomiyle ilişkili bütün anlatılarını saraya benzetiyorlar ve bu konuda da herkes çok haklı. Ee, buradan bir sonuç çıkıyor tabii ki. Bu sonuç da şu: ya saray da aynı, dolayısıyla altılı masa da aynı. Aralarında ne fark var ki diye bir haklı soru ortaya çıkıyor. Şöyle söyleyebiliriz. Birçok mantık hataları esas doğrulara dayanır. Yani içinde sağlam doğrular olmadan hatalar inandırıcılığı olmaz ya da yanlış bilgiler e, gerçek anlamıyla kitleselleşmez. Dolayısıyla e, doğrulara bulanmış anlamda e, ortaya çıkan sonuçlar ya da varılan e, yanlışlar burada bizi e, en büyük hatalara ya da gafletlere götürebilir. İşte sarayda tam da bundan faydalanmak istiyor. Ee, ve buradan e, yola çıkarak da e, aynı Genç Parti'nin iki bin iki yılında yüzde yedi oy alıp hem M H P'yi hem ANAP'ı, D Y P'yi e, dışarıda bırakması gibi, meclis dışında bırakması gibi bir kara delik oluşturmak istiyor saray rejimi ve e, kendisi oy almaktan ziyade e, karşı tarafa, yani muhalefete oy verilmemesi ve oyların bölünmesi üzerine bir oyun kuruyor. Yazımı bunun üzerine yazdım, bunun üzerine geliştirdim. Size kısaca hem okuyacağım hem de yorumlayarak anlatacağım. Ee, bana şöyle söyleyeyim, bana biraz tahammül ederseniz e, neticede e, herkesin bir fikri var. Evet, sosyal medyada herkes bir şey konuşuyor ama hiçbir şeyi yerli yerince ve yeterince konuşmuyoruz. Yüzeysel olarak konuşuyoruz. Daha derli toplu e, bilinen bilgileri tekrarlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Cumhuriyetin yüzüncü yılına doğru ilerleyiş yavaş yavaş bir temaşa halini alırken iktidarın eline ne şapkadan çıkacak bir tavşan ne de tavşan çıkaracak bir şapka kalmış durumda değil. Bu yüzden iktidar ulu saraycılar, benim ulu solculara ya da ulu sağcılara söylediğim ulu saraycılar e, kullanarak Millet İttifakı ya da Altılı Masa dediğimiz taraftan, muhalefetin içinden tavşanlar çıkarmaya çalışıyor. Bu tavşanlar genelde ulusalcı tiplerden, geçmişte Ergenekon davasında yargılanmış tiplerden ortaya çıkıyor ve e, bunları e, muhalefeti, altılı masayı bozmak için kullanıyor. E, aslına bakarsak düzenbazların e, böylelikle ortaya çıkması, gerçek yüzlerini göstermesi de bizim için e, daha iyi. Çünkü saray elindeki bütün rezervleri kullanıyor. Hani gaz bulduk, şu bulduk, bu bulduk gibi uydurmaların yanında e, Perinçek'i saraya sokuyor. Mehmet Ali'yi oraya götürüyor. Bir taraftan diğer ulusalcıları ya da e, Baykal'ın kızını ve benzeri kişileri kullanıyor. yirmi sekiz milyar dolar nerede dedirtmemek için e, Katar'ı araya sokuyor. Birleş, Birleşik Arap Emirlikleri'ni araya sokuyor. Eski düşmanların tamamıyla dost olup, yani gerçek anlamıyla halkın içerisindeki e, politikacıları da muhalefeti de bir düşmanlaştırma, e, onları da gerçek düşman olarak herkese lanse etmek gibi bir amaç güdüyor. E, Milliyetçilerden, İslamcılardan, liberallere kadar bütün çevrelerdeki e, mahliflerini harekete geçirerek, yani bir yerde toplanmış olanları harekete geçirerek rejimin sıkıştığı e, yerden tekrar çıkışını planlıyor. Yani rejim bir yandan elindeki malları satarken diğer yandan da karşılıksız para basıyor. Elindeki taşınır taşınmaz değerler tükendiği için de aslında bu bastığı para tamamen karşılıksız. E, para basarken e, uyguladığı kalpazanlığı siyasi yöntem ve taktiklerde de aynı şekilde uygulamaya çalışıyor. Bir yandan Soner Yalçın gibi mitolojik tipleri piyasaya sürerken diğer yandan da işin aslında hiçbir zaman cumhuriyetçi olmamış olan küçük hanımları, beyleri babasının hanesinden alarak saraya devşiriyor. Burada aslı, işin aslı derken aslıya vurgu, mitolojik derken de mite vurgu elbette var. Yazı dilinde bunu kullanmış olayım. Bunların kendi başlarına sandıkta bir karşılığı yok. Özellikle muhalifler açısından bu isimlerle yan yana gelmek zaten başlı başlıca utanç vericiydi. Ne var ki sağlı sollu saraya yanlayanların böylesine köpürtülmesi e, borsa deyimiyle kullanırsak hisselerinin satın alması, bunların düşsel bir siyasi e, spekülasyona e, aparat yapılabileceğini gösteriyor. Başta vurguladığım, vurguladığım üzere rejim büyük bir sıkışma içinde ve kendisine verilen oyları almaktan ziyade kazanma şansı olmadığını bilerek bunun yerine kendisine verilmeyen oyları karşıya da verilmemesi üzerine bir oyun kurmaya çalışıyor. Yani rejim tıpkı iktidara geldiği iki bin iki yılında Genç Parti aracılığıyla yaratılan kontrpiye pozisyona benzer bir kara delik yaratma peşinde. iki bin iki seçimlerinde Genç Parti aldığı yaklaşık yüzde yedi oy oranıyla M H P ve D Y P'yi barajın altında bırakarak A K P'yi yüzde otuz üçlük bir oyla meclisin yüzde ellisinden fazlasına temsiline yol açmıştı. Şimdi A K P'nin ve saray rejiminin peşinde kovaladığı şey de bu. Anıtkabir'de açıklanacağı ilan edilen bu dörtlü ittifak var. Hatırlarsanız işte bir tarafta Ümit Özdağ e, ve işte diğer partilerden oluşan bir yapı. Bunlar, e, bunlar tabii ki yetersiz bakiye olacaklar. Bunların amacı da e, biraz önce söylediğim gibi yani e, Millet İttifakı ya da Altılı Masa'ya gitmesi olası olan oyların bölünerek saraya gidemiyorsa boşta kalmasını sağlamak amacıyla e, ortaya sürülüyorlar. Yani Ümit Özdağ'ın baştan beri buna teşne olduğunu ve bunun için çalıştığını ben defalarca vurguladım. Yine de vurgulamak isterim. Ümit Özdağ'ın başka bir amacının olduğu fikrinde değilim. Bununla birlikte bugünkü yetersiz bakiye hikayesi bir yana A K P için daha olası görünen kara delik simülasyonu Kürtlerin ve e, sol demokratların sandıktan uzak tutulma senaryosu. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü özellikle e, Kürt seçmene, Kürtlere karşı bir propaganda yürütülüyor sosyal medyadan, genel olarak yürütülüyor. Burada e, Millet İttifakı'nın altılı masanın sürekli savaş yanlısı milliyetçi konuşmalara itilmesi ve Kürt karşıtlığı e, yerinde daha net görüntüye verilmesi, ardından A K P'nin e, gidip e, H D P ile görüşüyormuş gibi yapması, bunların hepsi aslında A K P altılı masadan daha iyi çözüm olacaksa yine e, A K P ile olacak, Tayyip Erdoğan'la olacak fikrini desteklemek için, Kürtler arasında yaymak için, en azından Kürtler tarafından oy verilmiyorsa da e, Kürtlerin sandığa gitmesinin engellenmesi için yapılan bir taktik olduğunu e, çok açıkça söyleyebiliriz. Soner Yalçın'ın Beşli Çete'yi tebrik etmesi, Aslı e, Baykal'ın nefretini yerli yersiz açık etmesi, milli yerli sosyalist olma hevesindekilerin Perinçek'ten boşalan yere e, gitmek için sürekli H D P'yi dışlayan ve e, sürekli A K P'ye sanki düşmanmış gibi görünüp ama muhalefete daha fazla düşmanlık eden tarzları da bunların bence emareleri olarak görülüyor. Kürt sorunun çözümsüzlükte bekletilmesi ve Kobane başta olmak üzere bütün Kürt bölgelerine saldırıda muhalefetin iktidarla yan yana yürüyor olması, hemen içtimaya geçiyor olması tabii ki ne fark var altılı masanın e, Cumhur İttifakı'ndan e, fikrini de yaygınlaştırmış oluyor. A K P belki de bu askeri operasyonların tamamını hem e, Kürtleri statüsüz bırakma hem de aynı zamanda altılı masanın e, nasıl hareket edeceğini bildiği için, e, düdük çaldığında hepsinin birer ere dönüşeceğini bildiği için burada e, altılı masanın kendisinden daha az Kürt düşmanı olmadığını Kürtlere göstermek istiyor ve dolayısıyla da e, Kürtleri böylelikle sandıktan uzak tutacağını düşünüyor. Tabii sosyalistler bu konuda e, daha uyanık gibi görünseler de daha ideolojik ve daha doğruları söyleyerek de e, buna bir ölçüde kapılabiliyorlar. Çünkü e, Altılı Masa'nın açıkladığı ekonomik reformlar ve benzeri şeyler tamamen kapitalist açılımlar, kapitalist söylemler ve e, TÜSİAD sermayesini garantileyen şeyler ve bunları söyleyerek e, Altılı Masa'nın e, neoliberal politikalardan çok da farklı olmadığını hepsi söylüyor. Tabii aralarında fark yok korosu e, bizden kaynaklı değil. Bu A K P'nin kendi kanatlarını kullanarak ya da trojanlarını kullanarak aramıza saldığı e, yol, yöntemler, kişilerden oluşuyor. E, işte kıymeti kendinden menkul milli komünistlerden milliyetçilere kadar pek çok saray trojanının, e, hatta Cüneyt Özdemir gibi gazeteci geçinenlerin Tayyip Erdoğan bunlardan daha iyi imaları, bize ne Türkiye'nin demokratikleştirmesinden diyen K D P'ci eğilimler saray lehine apolitik boşvermişliği güçlendiriyorlar. Bu yönde çalışıyorlar. Dolayısıyla sarayın oy alamayacağı, sarayın yaslanamayacağı yerleri muhalefetin de yaslanamayacağı yerler haline dönüştürme açısından gayet e, tutarlı, gayet de çaba sarf eden bir e, şekilde e, propagandalarına devam ediyorlar. Bütün dünyanın emperyalist merkezlerinin tam desteğini almış, parti devletini kurumsallaştırmış, siyasi iktidarın bütün eğilimlerini tekelinde toplamış, polisi ülkü ocaklarının, hastaneleri tarikatların yurdu haline dönüştürmüş. E, bu rejimle çatışmalı olarak iktidara gelmeye çalışan altılı masanın ya da muhalefetin aynı olup olmadığını tartışmak artık bana zul geliyor. Size de gelmeli diye düşünüyorum. Çünkü Altılı Masa'nın programının ya da işte gideceği yerin ne olduğunu çok umurumuzda değil. E, Altılı Masa iktidara gelse Türkiye'nin her, Türkiye'de her şeyin iyi olacağı ya da her şeyin güzel olacağı yönünde bir aramızda safta yoktur diye düşünüyorum. Burada önemli olan bir saray rejiminin devrilmesi ve saray rejiminin devrilmesinden sonra da işçi sınıfının, emekçilerin, Kürtlerin, ezilenlerin, kadınların, genel anlamda sorunu olan herkesin tekrar e, örgütlenme e, yaparak ya da güç biriktirerek yeni dönemde yeni kavgalara, yeni mücadelelere hazırlanması gerekir. Ama bunun başlangıcında sarayın, e, saray rejiminin tamamen dağıtılması gerekiyor. Dolayısıyla altılı masayı bir bütün anlamıyla A K P ile benzerliklerini değil, A K P'nin daha doğ-, daha doğrusu ise saray rejiminin bozulmasında bir unsur olarak görmek bence en isabetli olanı. Saray ve muhalefet meselesinin ötesinde bir Emek ve Özgürlük İttifakı var. Biliyorsunuz orada altılı bir masa ve içinde sosyalistler var, Kürtler var, H D P var, T İ P var, birçok yapı var ve onlar sokağı ve genel anlamda muhalefeti temsil etme anlamında bazı eksiklikler yaşıyorlar. Saray rejiminin bugün bu kadar fütursuzca saldırıyor olması, bugün sokakları kilitlemiş olması, bütün grevleri, sendikaları zapturapt altına almış olması da aslında bu altılı masanın ya da bizim altılı masanın diyelim Emek ve Özgürlük İttifakı'nın yeterince süreci aşamıyor olmasından kaynaklı. Tabii ki büyük baskılar altında mücadele edildiğinde görmek lazım. Türkiye'nin önündeki model eğer saray rejimi kazanacaksa bir Türkmenistan, bir Katar olacağını ve artık yeni dönemde Cumhur İttifakı tekrar seçilirse legal bir legal bir siyasetin, meşru bir siyasetin olmayacağını ve tamamen diktatörlüğe teslim olmuş bir Türkiye olacağını, Kemalistler açısından hani korkuları biraz harekete geçireceksek eğer, Anıtkabir'in A V M yapıldığı, sosyalistler açısından hepsinin cezaevinde olduğu, işkence tezgahlarında olduğu ya da şöyle söyleyelim, kentli, kent soylu, İyi Partili ve benzeri kişiler için günlük hayatını, seküler hayatını yaşayamadığı bir ortam. Tamamen e, diktatörlük, tamamen e, sendikaların, grevlerin yasaklandığı ve e, legal, meşru bir e, anayasanın bile olmadığı, beğenmediğimiz bir anayasanın bile olmadığı bir Türkiye'ye uyanacağımızı biliyoruz. Ama diğer taraftan altılı masa kazanırsa bunların hepsini olacağı anlamına da lütfen gelmez benim söylediklerim. Bunu böyle anlamamanızı, böyle yorumlamamanızı rica ederim.
Yani sosyalistlerin sürekli kullandığı bir söz vardır. Onu söylemeden geçmeyeyim. Son tahlilde derler ve son tahlilde deyince biliyorsunuz sosyal demokratlar da, işte milliyetçiler de, e, İslamcılar da hepsi de kapitalisttir. Dolayısıyla da hepsi faşisttir. E, dolayısıyla da bunların arasında bir fark yoktur'a doğru gider. Biz buna kaba materyalist bir yaklaşım diyoruz. E, siyasette dengeler vardır. Siyasette e, en azından A K P'nin yaptığı gibi kendi tarafını örgütleyemiyorsan ya da kendi gücünle bir yere varamıyorsan en azından karşı tarafın güçlerini bölmek gibi bir e, taktik vardır. Dolayısıyla Altılı Masa e, Cumhur İttifakı'yla e, dengeleri bozmak açısından ve muhalefetin ortak bir e, mücadelesini sağlamak açısından bugün çok böyle yabancılaştırılacak ve e, asla yan yana gelinmez diyecek bir yapı olmamalıdır. Hani bunu Meral Akşener'e rağmen söylüyorum. Bunu her türlü sizin kötü söyleyebileceğiniz her şeyi bilerek de söylüyorum. Burada şu var. En azından Türkiye'de yani faşist olmayan, ırkçı olmayan bir cumhurbaşkanı adayı üzerinde e, Türkiye'de muhalefetin anlaşabile, anlaşabilmesi e, ve saray rejiminden nefret ederek saray rejiminden kurtulması. Saray rejiminden kurtulduktan sonra ne olacak? Onu da şöyle görelim. Belki bir yıl bir rahatlama olacak ama inanın yine biz cezaevinde olacağız. Yine biz grevlerde, sokakta dayak yiyor olacağız. Ama en azından e, ayağımızı basabileceğimiz bir zemin, nefes alacağımız bir ortam, boğulma e, durumundan en azından e, kendimize gelmiş ve kendi irademizle mücadele ettiğimiz bir süreci başlatmış olabiliriz. O yüzden son söz olarak söylüyorum. Kim ki ya bunların hiçbirinin birbirinden farkı yok, boş verin bunları diyorsa senin alternatifin nedir? Neyi mi düşünüyorsun? Sokakları zapt etmeyi mi düşünüyorsun? E, planın nedir diye sormak lazım. E, Türkiye'de e, muhalefetin birleşmesi, Türkiye'de en azından sosyalistlerin, Kürtlerin kendi üçüncü yolunu oluşturması ve e, basiretsizliği aşarak saraya, sarayın oyununa gelmeden, muhal- sistem muhalefetinin e, gölgesinin altına girmeden bütün basiretsizlikleri yenerek kendi hattında yürüyebileceği ve aynı zamanda karşı mahallenin e, güçlerini bozabileceği, dengeleyebileceği ve emekçilerin söz sahibi olabileceği bir gelecek bence yaratılabilir. Bugünlük benden bu kadar. Uzun uzun ve hızlı hızlı konuştum, kusuruma bakmayın. Ama şunu söyleyeyim, son tahlilde değil, biz son zamanlarda ne yaşayacağımıza ve onu nasıl değiştireceğimize odaklanmalıyız. Ee, kanalıma abone olursanız, tercih ederseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.